Son dönemde toplum tarafından bir karşılığı olan sanatçı sayısı bir elin parmağını geçmez duruma geldi. Zaman değişti, teknoloji gelişti ve sanatçılar toplumdan uzaklaşmak durumunda kaldı. Yani kişi ile sanatçı arasında bağlar eskiden pekala kuvvetliydi. Bir ünlü ölümü eskiden gerçekten acı verirdi, insanları üzerdi. İşte bu içeriğimizde ölümüyle adeta toplumun tamamını sarsan Vatan Şaşmaz'ı sizlere anlatacağız. Süslü cümleleri bir kenara bırakalım ve hazırsanız başlayalım. Vatan Şaşmaz 8 Ocak 1975'te İstanbul'da dünyaya geldi. İlk olarak akıllara ailesinin vatan sevgisinden kaynaklı ünlü oyuncuya bu ismi vermiş olabileceğini düşünebilirsiniz. Ama öyle değil. Annesi Vatan Caddesi'nde yer alan bir hastanede doğum yaptığı için oğluna Vatansever ismini koyuyor. Yani esasında oyuncunun gerçek ismi Vatansever. Gençlik yıllarında fotomodellik yapan ve bazı reklamlarda oynayan Vatan Şaşmaz, uzun bir süre Melike Öcalan ile birlikte sabah programlarının vazgeçilmez sunucusu oldu. Daha sonraları Çocuklar Duymasın dizisinde oynadığı Engin karakteriyle çok daha büyük kitlelere ulaştı ve filmlerde de rol almaya başladı. Ünlü oyuncu 2011 yılında Nursen Kocayabaş ile 3 yıl süren bir evlilik yaptı. 2015 yılında ise Yasemin Adalı ile evlendi. Ve tarihler 27 Ağustos 2017'yi gösterdiğinde Vatan Şaşmaz İstanbul'da bir otel odasında öldürüldü. Peki bu ölüm nasıl gerçekleşti? Tetiği çeken 80'li yılların ünlü manken ve oyuncusu Filiz Aker bunu neden yaptı? Bu soruların cevaplarını şimdi sizlerle paylaşalım. İddialara göre Vatan Şaşmaz, Yasemin Adalı ile evlenmeden önce Filiz Aker ile aşk yaşamaktaydı. Fakat ikili arasındaki yaş farkı nedeniyle Şaşmaz bu ilişkiye karşı çıktı. Gelişen süreçte Filiz Aker'in Şaşmaz'a karşı saplantısı arttı ve Vatan Şaşmaz'ı elde etmek için her şeyi yaptı. Yine bu iddia paralelinde Filiz Aker, Vatan Şaşmaz'ı takıntı haline getirmişti. Sürekli arayıp beni terk edemezsin diye taciz ediyordu. Vatan Şaşmaz da yakın arkadaşlarına bu kadından korkuyorum diyordu. Aker'le ilgili eski magazin gazetecisi Nurcan Sabur, 2 yıl önce hap için intihar girişiminde bulundu. Bazı sıkıntıları vardı dedi. Yakın çevresinde Şaşmaz'a karşı 10 yıldır saplantılı aşk beslediğini söyleyen Aker'in ona 3-4 trilyon harcadım, kimseye bırakmam, eşinden boşanmazsa onu öldürürüm dediği öne sürüldü. Polis tahkikatına göre 2009 yılında ikili arasındaki beraberliğin ardından çıkan anlaşmazlık sonucu Vatan Şaşmaz ve Filiz Aker ayrılır. Aker Şaşmaz'ı takıntı haline getirir. Hatta kendisiyle olmazsa intihar edeceğini söyler. İntihara 2011'de teşebbüs eder.
Filiz Aker'in yeğeni Dora Ercan bir televizyon kanalına verdiği röportajda saplantılı bu aşkın hangi boyutta olduğunu net bir şekilde gözler önüne seriyor. Ercan yaptığı açıklamada, "Teyzem ile Vatan'ın ilişkisi yıllar öncesine dayanıyor. Aynı rezidansta oturuyorlardı. Vatan askere gitmeden önce ilişkileri vardı. Vatan'la evlenmeyi hep çok istedi. Saplantı derecesindeydi. Ayrılıkları dostluğa dönüştü, görüşüyorlardı. Ama ilişkileri yoktu. Teyzem borsada çok yüksek para kaybetti. Amerika'da da evi vardı teyzemin. Oradaki evini sattı. Sonra buraya geldi. Bana yatırımlarından çok bahsetmezdi. Yaklaşık 10 yıldır İranlı bir iş adamıyla imam nikahlı beraberliği vardı. Teyzemin Amerika'daki evini ve mücevherlerini o aldı. Birkaç kez intiharı denedi. Bir seferinde onu ben kurtardım. Teyzem garip bir insandı. Birkaç ay önce kendi mezarını yaptırdı. Aile kabristanı yaptırdı. Annem de dayımınkini de yaptırdı. Mezarları Tuzla'da, dedi. Ve Filiz Aker olaydan 1,5 ay önce İstanbul'da bulunan 5 yıldızlı bir otele yerleşir ve burada kalmaya başlar. Olay günü yeğeni olan Dora ile eşini oteline davet eder. Bir süre kafede oturduktan sonra Filiz Aker 17 sularında odasına çıkar ve alkollüdür. Filiz Aker yeğeni ve eşine bir misafirini karşılamak üzere odaya çıktığını ve yarım saat sonra yanlarına geleceğini söyler. Fakat Aker bir süre kafeye gelmez. Yeğeni ve eşi güvenlik görevlileri eşliğinde odaya gider ve Vatan Şaşmaz'ı kapının önünde yüzüstü vaziyette, Filiz Aker'i ise yatak üzerinde kanlar içerisinde bulurlar. Yani Filiz Aker önce Vatan Şaşmaz'ı, daha sonra kendisini vurarak intihar eder. Şaşmaz'a 4 el ateş ettikten sonra canına kıyan Aker'in sağ elinde bulunan eldiven uzun süre gündemi meşgul eder. Bunu yorumlayan uzmanlar Aker'in Şaşmaz'ı vurduktan sonra kaçmayı düşündüğünü, bu yüzden de parmak izi bırakmamak için eldiven kullanabilmiş olabileceğini belirtiyor. Bir diğer teori ise Aker'in terleme hastalığı olarak bilinen hiperhidroz hastalığı vardı. Uzun süreli ilaç kullanımıyla ortaya çıkan bu hastalık nedeniyle eli aşırı terleyen Filiz Aker'in silah hakimiyetini kaybetmemek için eldiven taktığı yine iddialar arasında yer aldı. Vatan Şaşmaz'ın ölümünün üzerine giden bazı dedektifler de dikkat çeken sonuçlar elde ettiklerini ifade ettiler. Dedektifler cinayetin bir plan dahilinde yapıldığını ve eldiven takma hadisesinin ise iz bırakmama amacıyla kullanıldığını düşünmüyor. O dönem bir gazeteye demeç veren dedektiflerden biri kullanılan Smith Wesson silah yarı otomatik değil, horozu sürekli çekmek zorundasın. Bu da bir güç gerektirir. Kadınların el gücü nispeten zayıf olduğu için bazı durumlarda kadınlar eldiven gibi aparatlar takabiliyor ifadelerini kullanıyor.
Özel dedektif Savaş Kurtbaba cinayetin sürecine ilişkin öngörülerini ise şu şekilde anlatıyor. Olay günü Filiz Aker ve Vatan Şaşmaz'ın karşılıklı oturduğunu düşünüyorum. Adli tıpça yapılan otopsi raporunda şu var. İlk etapta sırtından vurmak yok. Kurşun göğüs bölgesinden giriyor. Sırtından kemerin önünden çıkıyor. Buradan anlamamız gereken Filiz Aker'in ayağa kalkarak ilk atışı gerçekleştirdiği yönünde. Bu durum Vatan Bey'in ilk vurulduğu esnada oturduğunu ispatlıyor. Aker ilk mermiyi sıkıyor. Sıktıktan sonra Vatan Bey'in 3 saniye bilinci kaybetmeme vakti var. Bu esnada kapıya gidiyor ve yere karın üstü yığılıyor. Filiz Aker hemen ardından gelerek yerde yatan Vatan Şaşmaz'ın sırtına 3 el bitişik atış yapıyor. Öldüğüne kesin emin olduktan sonra gelip kapıyı kilitliyor. Daha sonra yatağa dönerek intihar ediyor. İki ismin ölümü sonrası o dönem üçüncü bir kişinin bu olayı gerçekleştirdiğine yönelik bazı iddialar ortaya atıldı. Yani odada üçüncü bir kişi vardı şeklinde haberler gündeme geldi. İşte bu konuyla ilgili de tecrübelerini paylaşan uzman isimler 2 ay önce mezarını hazırlatmış, hatta siyah taşlı olsun demiş. Sonlandırma atışlarını da yapmış. Aker işi garantiye almış. Biz buna sonlandırma atışı deriz. Yeğeninin söyledikleri de bunu doğruluyor. Cinayetin para yüzünden işlendiğini düşünmüyorum. Anladığımız kadarıyla Aker'in beşeri ilişkileri oldukça güçlü. Silahın otele nasıl sokulduğuna ilişkin kilit konu bu. Cinayette üçüncü kişi ihtimali ise yok. Kapı içeriden sürgülü, pencerelerde içeriden kapalı yorumunu yapıyor. Peki Aker'in telefon kayıtlarındaki incelemelerde neler bulundu? Aker'in cep telefonunda yapılan dijital incelemede cinayetten 2 ay kadar önce internetten siyanür nedir, kadavra bağışı nasıl yapılır, organ nakli hangi hastanelerde yapılıyor, ölen insanın vücudu neden sertleşir, ölünce vücut neden ağırlaşıyor, silah askıları nerede satılıyor, korse, silah kılıfı gibi bazı bilgileri farklı tarihlerde aradığı tespit edildiği belirtildi. Filiz Aker ve Vatan Şaşmaz'ın olay günü ve öncesine dair konuşma ve mesajlaşma kayıtlarının da olduğu belirtilen raporda ikilinin olay günü otelde buluşmak için anlaştıkları vurgulandı. Ayrıca Şaşmaz'ın olay günü sık sık Aker'e mesaj atıp yeri hakkında geliyorum, az kaldı şeklinde mesajlar attığı da tespit edildi. Vatan Şaşmaz Filiz Aker dosyası olaydan 5 ay sonra kapatıldı. İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından Filiz Aker'e cinayeti işlemesinde yardım eden ya da Aker'i cinayete azmettiren birinin varlığına dair bulguya rastlanılmadığını belirten savcılık, olayın tek faili olan Aker'in de hayatına son verdiği için soruşturma yapılamayacağına karar vererek dosyayı kapattı. Ünlü oyuncu Vatan Şaşmaz merakla beklediği çocuğunu göremeden yaşamını yitirdi.
Ölümünden 6 ay sonra yani 2018 yılının Şubat ayında Vatan Şaşmaz'ın eşi Yasemin Adalı doğum yaptı ve Adalı çocuklarının adını Asil Vatan Şaşmaz koydu. Asil Vatan şu an 4 yaşında ve babası onu çok uzaklardan seyrediyor. Kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.